Ben sadece Kader'i değil, hayalli İlkim'i de korumak istiyorum o kadından.
Sendeki yaraları iyileştirmekle meşgul olmasın.
Şey oldu. İlkim kızım. Kaybettim.
Zeynep senin kaderde, İlkimde hayalde açtığın yaraları iyileştirmekle meşgul.
Berrak, sanki o kaza yaşanmamış gibi.
Ama yaşandı.
Zeynep sadece Kader'e bakmakla kalmayacak, aynı zamanda iki kız kardeşine de bakacak. Çünkü Zeynep, özellikle de çok sert olan çocuklara nasıl bakacağını çok iyi biliyor. Gördüğümüz gibi Berrak, Serhat'la olan ilişkisinden başlayarak çocuklarını en başından beri sömürüyor. Onlara ne kadar zarar verdiğinin farkında değil ve Berrak'ın yaptıklarını düzeltecek kişi Zeynep olacak. Berrak, Zeynep'in ailesi, özellikle de Serhat için çalışmakta ısrar etmesi nedeniyle ona daha da kızacak. Berrak'ın Zeynep'i Serhat ve çocuklarından uzak tutmak için kurduğu oyunları ve entrikaları izleyeceğiz.